Şimdi bu haftaki konumuzun özetine bakalım. Pazar konumuzun özetine birlikte. Altın kural üzerine aslında bu pazar konuşacağız. Altın kuralı herkes 3 aşağı 5 yukarı biliyor. Ama bilmek tabii ki çözüm değil. Altın kural Mesih İsa'yı denemek için yine farklı grupların sorgulamasında ortaya konulan, yeniden sevk edilen, daha doğrusu zaten kelamda yazılı olup ama Mesih'in onu taçlandırdığı bir kural olarak karşımıza çıkıyor. Matta 22, 34, 36'ya baktığımızda zaten bunu görüyoruz. Mesela işte hocam kutsal yasada en önemli buyruk hangisi diye sorduklarında İsa Mesih'e, İsa onlara şöyle bir karşılık veriyor. Diyor ki Tanrın Rabbi bütün yüreğinle, bütün canınla ve bütün aklınla seveceksin. İşte ilk ve en önemli buyruk budur. İlkine benzeyen ikinci buyruk da şudur: komşunu kendin gibi seveceksin. Kutsal yasanın tümü ve peygamberlerin sözleri bu iki buyruğa dayanır. Tabii ki bu oldukça önemli. Yani yaratanı sevmek, yaratılanı sevmek, bu iki buyruk üzerinde Mesih İsa'nın farklı farklı düşünen gruplara o dönemde, farklı farklı teolojileri, ilahiyatları olan gruplara verdiği çok net bir cevap. Şimdi tabii ki bu sadeleştikçe bazı şeyler yaşamak daha zorlaşıyor aslında. Çünkü biz insanlar detaylar üzerinde durmayı, detaylar üzerinde tartışmayı çok seviyoruz. Bunu birinci yüzyılda da aynı şekilde yapıyorlardı. Daha önceki çalışmamızda biliyorsunuz Herodes yanlılarıyla Ferisiler, yani bir tarafta seküler politikacılar, diğer tarafta tamamen aşırı dinciler bir arada tartışıp duruyorlardı. Hem İsa hakkında hem kutsal yasa hakkında ve bir anlamda da İsa'yı küçük düşürmeye ya da devreden çıkarmaya çalıştılar ama Sezar'ın hakkı Sezar'a, Tanrı'nın hakkı Tanrı'ya şeklinde bir cevap alarak o bir anlamda şaşırıp kaldılar. Çünkü burada her iki tarafta bir takım sorunlu gerçekleri hatırlayıp çekildiler. Çünkü Tanrı'nın tarafında olanlar gerçekten yaratanın altın kural tarzındaki kurallarına uyuyorlar mı? Hayır. O zaman yaratanın hakkını tam veriyor musun ki işte Sezar'ın hakkı üzerine tartışıyorsun veyahut da verilmesin, hiç ödenmesin gibi söylemler söylüyorsun. Ya da Sezar gerçekten o dönemde hakkı olanı mı alıyordu? Devlet olarak, vergi olarak veya benzeri şeyler olarak. İşte iki tarafın da aslında açıklarının Bir anlamda yüzlerine vurulması tarzında bir cevap vermişti Mesih İsa. Şimdi bu haftaki çalışmamızda da yine aynı söylem var. Yani en büyük buyruk ne? Neden? Çünkü etrafında Ferisiler, bu kez dincilerle aristokrat bir ekip olan Sadukiler ki onlar da yasayı değerlendiriyorlar ama çok farklı teolojik görüşleri var ve tartışıp duruyorlar. Özellikle 613 yasa Tora'nın içindeki, Tevrat'ın içindeki, daha doğrusu oradan çıkarılmış olan yasaları işte sen buna inanıyorsun, sen buna inanmıyorsun, sen şunu yapıyorsun, sen bunu yapıyorsun, sen bizden olamazsın, işte onlar bizden olamaz diye kavga edip dururlarken bu sırada da Mesih'i izleyenlerin çoğalmaya başlaması onları rahatsız ediyor ve ne oluyor diye İsa Mesih'i yasa üzerinde, kelam üzerinde yetkin biri görerek onu köşeye sıkıştırıp bir anlamda onu izleyenleri kendi taraflarına çekme derdinde Mesih'in önüne geliyorlar ve soruyorlar. Evet öğretmenim, hocam, muallim, o günkü tabirle yani Rab, öğretmen, hoca, bize söyle bakalım. En büyük buyruk nedir yasada? Yani Sadukilerin tarafı mı, Ferisilerin tarafı mı? Birisi ölüme, ölümden sonraki hayata inanıyor, bir yığın kuralları harfiyen izliyor. Sadukiler de bir takım kuralları izliyorlar ama ölümden sonraki hayata falan inanmıyorlar. Ve birbirleriyle çakışıp tartışıp duruyorlar ve bu tartışma esnasında aynı zamanda da Mesih'in yeni öğretişleriyle İsa'nın bu tartışmaların üstünde, hatta Yahudilik, o dönemdeki yaşanan Yahudilik dininin üzerindeki Yaradan'a yol olan öğretişini, yol öğretişini bir anlamda yerden yere vurmaya çalışıyorlar. Fakat Mesih İsa'nın, Efendimizin söylediği, verdiği cevap çok net. O kadar net bir cevap ama o kadar da bir o kadar da yaşaması zor bir kavram. Tanrın olan yüceler yücesini bütün yüreğinle, bütün kalbinle, bütün aklınla seveceksin. Yani tam bir adanmışlık hayatı, politikadan, başka şeylerden uzak, yani kişisel olarak yaratanla bütünleşme hayatı ve komşunu, komşun her kimse hangi dinden, hangi inançtan, hangi felsefeden olursa olsun komşunu da kendin gibi seveceksin. Ve oldukça net bir açılım. Ama tarihe baktığımızda tabii ki bunu maalesef Hristiyan tarihi içinde tam olarak algılayanların çok az olduğunu görüyoruz. Hala bugün binlerce Hristiyan mezhebi, binlerce farklı algı, inanış, Bunu maalesef birçok dinde de görüyoruz. Yani sadece Hristiyanlıkta görmüyoruz. İnsanlar küçük ayrıntılarla esas olması gerekeni elbette ki kaçırıyorlar. Bakın sadece tarihe bakmak yeter. Yani İznik Antlaşması'ndan, inanç açıklamasından sonra gelişen tarihe baktığımızda iki ayrı tarih gidiyor. Bir tarafta devletlerin dini ele geçirerek yaptıkları zulümler veyahut da işte engizasyon mahkemeleri, birçok şeyler dikkat ederseniz. Öbür tarafta ise gerçekten gayretle kendini Yaratana adamış olan, işte hastaneler açmaya çalışan, insanları iyileştirmeyi, kölelikten kurtarmaya çalışan, çoğunlukla şahsi seviyede Mesih İsa'nın müjdesiyle netleşen insanlar var ortada. O zaman şu da var yalnız, bunu da demeden geçmemek lazım. O dönemde farklı yaklaşımlara bile Mesih İsa'nın ne kadar hoşgörüyle yaklaştığını görüyoruz. Bugünkü gibi mesela bir kilise öbürüyle bir sorunu varsa bütün ilişkiyi kesiyor, atıyor, işte siz inanmıyorsunuz, siz sapkınsınız, öbürü sapkın. Bu kelimeler havada uçuşup duruyor. Oysa Mesih İsa'nın Samiriyelilerle de, ki onların mabedi ayrıydı, tapınak algısı ayrıydı, Samiriyelilere de gönlünü açtığını görüyoruz. Gördüğümüz gibi Ferisilere de gönlünü, yani aşırı dindarlara da gönlünü açtığını görüyoruz. Sadukiler gibi daha sonraki hayata inanmayanlara da gönlünü açtığını görüyoruz. Sokakta düşkünlerle yemek yediğini görüyoruz. Bakın anlatılan müjde, esas daha doğrusu yaşanan müjdeyle ilahiyatlar üzerine kurulmuş anlatılan müjde arasında çok büyük fark var dostlar. Onun için kişiler Mesih'in çağrısını kendi gönüllerinde izlemedikten sonra nasıl başkalarına izletebilirler ki? Yani sen izlemedikten sonra başkasının izlemesini nasıl istersin? Ama biz daha izlemeyi beceremeden, bilemeden asırlar boyunca farkındaysanız Meksika'da olsun, Amerika'da olsun, başka diyarlarda olsun, çoğu zaman silah zoruyla, başka türlü davranışlarla İsa'yı izletmeye çalışan kitleler görüyoruz. Ama inanın müjde bu değil. Birinci yüzyıla bakın, Mesih'in dizinin dibinde oturun. Görünenle aslında görünmeyen arasında ne kadar büyük fark olduğunu göreceksiniz. Müjde, Yaratanın egemenliği dediğimiz o muhteşem üst değerleri aşağı çektiğimiz ve bütün insanlığı kucakladığımız bir dönüşüm ve değişimin içsel hareketidir. Bir mana yolculuğudur. Esenlik içinde kalın.